Evet arkadaşlar, sıra geldi bağıl kartezyen koordinat sistemine. E, kartezyen koordinat sistemleri iki tane demiştik. Biri mutlak kartezyen koordinat sistemi, e, diğeri de bağıl kartezyen koordinat sistemi. Çok kullanmadığımız koordinat sistemleri aslında. E, şimdi mutlak kartezyen koordinat sisteminin diğer ismi absolute, bununki de relatif e, olarak geçer. Ekranda bir çizim var. Bunu birazdan yapacağız. Şimdi mutlak bağıl kartezyen koordinat sisteminin arkadaşlar ardışık, e, artışlı koordinat sistemi, nispi koordinat sistemi, izafi koordinat sistemi, relatif koordinat sistemi olarak birçok farklı şekilde e, isimlendirilmişler. Bunların hepsi de aynı şeyi ifade ediyor. Bağıl kartezyen koordinat sistemi olarak geçer. Şimdi bizim e, mutlak kartezyen koordinat sisteminde dikkat etmemiz gereken en önemli şey neydi arkadaşlar? Bakın şurada bizim bir U C S'miz vardı değil mi? Sıfır noktamız. Bura bizim kalbimizdi mutlak kartezyen koordinat sistemi. Bura çok önemliydi. Her şeyi buna göre yapıyorduk. Ee, şimdi bağıl kartezyende ise şu an öğreneceğimiz kartezyen koordinat sisteminde ise başlangıç noktası olarak her zaman en son bulunan noktayı e, baz alacağız. Yani başlangıç noktası sürekli yenilenecek. Buradayken bura olacak, buradayken bura olacak gibi. Yani sıfır noktasının şu U C S'nin arkadaşlar e, hiçbir önemi kalmadı diyebilirim. Yanlış bir ifade olmaz. Şu an sadece yönleri gösteren bir ibare olarak düşünebilirsiniz. Olmasa da çok bir problemi yok. Zaten öğrenmiştik. Bu tarafa giderken artı x, bu tarafa gidersek eksi x. Yani bulunduğumuz yerden. Yukarıya gidersek artı y, aşağı gidersek eksi y şeklindeydi. Bunların hepsini biliyoruz zaten. Dediğim gibi en son tıklanılan, yani tıklanılan noktaya, gelinen noktaya göre koordinat değeri girilir. Önemli olan, esas olan sizin bulunduğunuz nokta arkadaşlar. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Nasıl oluyor? Yani program nasıl algılayacak bizim bağıl mutlak mı olduğunu? Arkadaşlar koordinatları girerken bağıl girmek istiyorsanız, bağılla çizmek istiyorsanız e, koordinatları yazmadan önce başına et işareti koymanız lazım. Et işaretini herkes buluyor. Bir bulsun arkadaşlar klavyesinden herkes nasıl yazıldığını falan biliyordur. Başına et işareti koyacağız. E, bu eş, et işaretini de koymayacağız. Bir sonraki çizimde bunun bir kısa yolu var, bir modu var. Şimdi bahsetmeyelim. E, biraz ilkel yolla gidelim. Sonra işin kolayını öğreniriz. Ama ilk etapta bu şekilde çizim yapacağız. Daha sonra dediğim gibi Kolay modu var. Onu açtığımız zaman et işareti koymamıza da gerek kalmıyor arkadaşlar. Şimdi burada e, çizime şimdi başlayabiliriz. E, yeni bir komut öğreneceğiz yine burada. Bir önceki derste hangi komutu öğrenmiştik? Line komutunu arkadaşlar. Şimdi sırada polyline komutu var. E, bu da bir çizgi çizme komutu. Bu birleşik çizgi çizme komutu. Line e, parçalı çizme komutu. Yani e, şöyle ifade edelim. Bakın bir önceki yaptığımız çizimlere dikkat ettiyseniz bilmiyorum. Bakın bir dikdörtgen çizdik değil mi biz? Aslında bu dikdörtgen değil. E, dört tane kibrit çöpünden oluşan bir şekil düşünebilirsiniz. Niye? Bakın şuna gelip tıklıyorum. Tek parça. Tek tek parça. Ben şu dikdörtgeni seçmek istiyorum. Bakın bunlar da aynı şekilde. Ya da şu gergedanın hepsini seçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle tıklayınca hepsi seçilsin. E ben şöyle seçeyim diyorum. Bu sefer geliyor buradaki yazıları falan da seçiyor. Bu da olmaz. Ya da işte geldim şu kapıyı arkadaşlar. Şu kapının dış çerçevesini seçmek istiyorum. Bakın olmuyor. Niye? Bunlar hepsi bir çubuk. Bunlar line arkadaşlar. Line'la çizildiği için parça parça. Bakın şunu seçmek istiyorum. Yine parçalı. Ama bir siz bir çizimi şunu polyline ile çizdik. Bakın seçmek istiyorum. Bir kez tıkladım mı e, seçiliyor. Tekrar görmediyseniz bir daha bakın. Zaten üzerine geldiğiniz zaman ışık gibi lamba yanıyor. Oradan anlarsınız polyline mi? Yani birleşik mi değil mi olduğunu. Polyline bu şekilde bir komut arkadaşlar. Birleşik çizgi çizme komutu olarak geçer arkadaşlar. Şimdi polyline komutuna girelim ve çizimimize başlayalım. Nasıl giriş yapıyoruz arkadaşlar polyline komutuna? Bakın e, ribbon menüsünün draw sekmesinde içerisinde bakın polyline var. Buraya gelip e, tıkladığınız zaman komuta giriş yapabilirsiniz. Burada üzerine gelip şöyle imleci beklettiğinizde size bazı ipuçları verir. E, biraz fazla beklettiğinizde de onunla ilgili İngilizce açıklama yazar. E, böyle bir özelliği var. Çok daha detaylı bilgi almak istiyorsanız F bir tuşuna basarsanız arkadaşlar size burada İngilizce olarak e, komutla ilgili envai çeşit bilgiyi size sunar. Buradan Google Translate ile e, çeviri yaparak da Türkçesine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İnternet bağlantısından açtığınız zaman da size soruyor zaten Türkçe'ye çevireyim mi diye, öyle bir avantajı var. Dediğim gibi buradan giriş yapabilirsiniz bir. Bir diğer kısa yolu e, klasik kullanıcılar bilir arkadaşlar bunu. E, neydi? Bizim araç çubuklarımız vardı önceden. Tools hemen açalım. Toolbars'tan, AutoCAD'den. Bakın Draw araç çubuğumuz var. Genelde bunun yeri şurada, şuraya koyarlar. Bakın şurada polyline komutu orada da simgesi bu şekilde. E, klasik kullanıcılar da bu şekilde polyline'a buradan giriş yaparlar. Bunun haricinde arkadaşlar yine Draw menüsünün altında bakın şurada polyline diye yazıyor. Buna gelip tıklayarak da komuta giriş yapabilirsiniz. Ayrıca komutun ismini ne yapıyoruz? Direkt komut satırına yazıyoruz. Ne arkadaşlar komutun ismi?
Polyline. Polyline diye yazılır. Bakın geldi zaten. Öyle enter deyip giriş yapabilirsiniz. Bence en kolayı da e, komutun kısa yolu. Ne bu komutun kısa yolu? P L arkadaşlar. Komut satırına P L yazıp enter dediğiniz zaman da polyline komutuna giriş yapabilirsiniz. Polyline ile ilgili bir farklı dersimiz daha olacak. Çok farklı detaylarına girmeyeceğim. Birkaç ayarı daha var bu komutun. Daha sonra bununla ilgili bir ders çekeceğiz. Şimdi gelelim çizimimize. Bağılla çizim yapacağız. Bağıl kartezyenle. Polyline'a girdiğimiz zaman yine line komutunda olduğu gibi arkadaşlar specific start point diyor. Şu an başlangıç noktasını line komutunda olduğu gibi arkadaşlar bizden girmemizi istiyor. Şimdi ben burada e, başlangıç noktasını zaten belirtmiştim. Direkt bunu e, girelim arkadaşlar. Kaçmış başlangıç A noktası? X'te yüz birim, G'de iki yüz birim. Bakın yüz virgül iki yüz yazalım. Başlangıç noktamız yüz virgül iki yüz dedim. Enter. Bunu herhangi bir yere tıklayarak da yapabilirsiniz de arkadaşlar. Şu an e, bu şekilde yapın. Konuyu bu şekilde anlatacağız çünkü. Evet, A noktasındayız. Bakın burası. Devam ediyoruz. Şimdi A noktasından B noktasına geçeceğiz. Zaten burada diyor ki next point. Bir sonraki noktanın koordinatlarını girin ya da diğer işlemler. Şu diğer işlemler dediğim gibi farklı bir ders çekip polyline'ın diğer özelliklerini bunları anlatacağız. Şimdi B noktasına benim arkadaşlar gelebilmem için A noktasından B noktasına gelebilmem için X yönünde kaç birim hareket etmem gerekiyor? Bakın benim bura, bu sıfır noktasıyla herhangi bir işim yok. Yani ben B noktasının size sıfırdan, orijinden olan uzaklığını, sıfır noktasından olan uzaklığını sormuyorum arkadaşlar. A noktasından B noktasına giden mesafe. Bakın yüzden iki yüze ne kadar? yüz. iki yüzden üç yüze yüz daha iki yüz. üç yüzden dört yüze yüz daha üç yüz. yüz, iki yüz, üç yüz. dört yüzden yüzü çıkarsanız üç yüz. Yani şu aradaki mesafe ne kadarmış arkadaşlar? üç yüz. Peki biz bu yatay mesafeyi hangi koordinat olarak giriyorduk? X koordinatı değil mi? Yatay yönde bakın X. Düşeyde olsaydı birazdan girerken de düşey koordinatı gireceğiz. X'te ne kadar gitmişiz arkadaşlar? üç yüz. Yazıyorum. Yazıyorum. Ne demiştim? Ne demiştim? Ben bağıl koordinat sistemi ile çizim yaparken komutların başına hangi işareti koymam gerekiyor demiştim? Et işaretini. Bakın et yazdım. Gördünüz mü komut satırına? Et. Şimdi koordinatı giriyorum. A'dan B'ye gitmek için ne kadar gidecektik X'te? üç yüz. Virgül. Peki ben A'dan B'ye gitmek için düşeyde ne kadar gideceğim? Y ekseninde var mı bir hareket? Bakın A'dan B'ye giderken düşeyde herhangi bir hareketimiz var mı? Yok. O zaman sıfır dedim. Enter. Bakın.
A'dan arkadaşlar B'ye üç yüz birim geldik. Burada durduk. Şimdi geliyorum. Buradan demek zaten arkadaşlar. Ben o şekilde anlatıyorum eti. İşte buradan, buradan X yönünde şu kadar git. Y yönünde bu kadar git. O noktayı yakala. Sonra buraya geliyoruz. İşte bu noktadan, buradan şu kadar git, şu kadar git gibi. Şimdi B noktasında diyelim, et yazalım. Buradan dedik. Bakın et, buradan. Buradan yani B noktasından C noktasına gidebilmem için benim düşeyde X yönünde, yatay yönde herhangi bir hareketim var mı arkadaşlar? Yok. Bu sadece düşey hareket. O zaman X yönüm sıfır. Virgül. Komut satırını okuyoruz arkadaşlar. Bakın oraya yazıyor. Yazıyor mu yazmıyor mu diye gözümüz sürekli orada olması lazım. Buradan X yönünde sıfır gittik. Y'de ne kadar gideceğiz arkadaşlar? Düşey yöndeki bunun ölçüsü. Şu ölçü. iki yüzden üç yüze yüz. üç yüzden de dört yüze yüz. Ee, ne kadar etti arkadaşlar? iki yüz. Zaten dört yüzden de iki yüz çıkarsak iki yüz kalır. iki yüz dedik. Enter. E, hocam siz de ölçülere hep yüzerli ellişerli yazıyorsunuz kolay olsun diye. E, yani anlatırken biraz kolay olsun arkadaşlar. Her zaman e, böyle yüzerli iki yüzerli ölçüyle çalışmayacağız. Hep küsuratlı noktalı değil mi? Küsuratlı ölçülerimiz vardı. O şekilde de çalışacağız. Şimdi kafanız karışmasın. İşin sadece mantığını öğrenin diye böyle küsuratlı işlere girmiyoruz. Geldik C noktasına. C noktasından diyelim arkadaşlar. Evet, unutmayalım. C noktasından dedik bakın. C noktasından D noktasına gidebilmem için benim yatay yönde yani x eksenindeki ölçüm ne kadar? Yani C ile D arası ne kadar? yedi yüz buraymış arkadaşlar. dört yüz de bura. yedi yüzden dört yüzü çıkarırsak yüz, iki yüz, üç yüz kalır. üç yüz virgül. Benim C noktasından D noktasına giderken yaptığım düşey bir hareket var mı? Yok. Yatay düz işaret arkadaşlar. sıfır enter dedik. Geldik D noktasına. Şimdi D noktasındayız. D noktasından hemen et yazalım. Dan deyince gelsin aklınıza et. D noktasından E noktasına gidebilmem için yatayda ne kadar hareket yapmam lazım? Yani x ekseninde var mı D noktasından E noktasına giderken bir hareket? Yok. sıfır virgül. Ben D noktasından E noktasına gidebilmem için düşeyde ne kadar hareketim var arkadaşlar? Bakın D'yi uzatıyoruz. Kaçmış? dört yüz. dört yüzden beş yüze yüz. beş yüzden de altı yüze yüz etti iki yüz. Yani D ile E arası ne kadarmış? iki yüz birim.
sıfır virgül iki yüz yazdık. Bakın şurayı okuyun. Enter. Geldik E noktasına. Şimdi E noktasından F noktasına doğru hareket edeceğiz arkadaşlar. Bu tarafa doğru gideceğiz. Hep bu tarafa gittik. Şimdi bu tarafa gideceğiz. E noktasından dedik. Hemen et yazalım. Et yazdım arkadaşlar. E noktasından F noktasına gidebilmek için kaç birim hareket etmem lazım arkadaşlar? Bura yedi yüzmüş. yüz de burası. yedi yüzden yüz çıktı altı yüz. Bakın yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz. Peki bunun bir farklılığı var mı? Var. Şimdi hep sağ tarafa doğru gittik arkadaşlar. Bakın A'dan B'ye gittik, hep sağa gittik. C'den D'ye gittik, hep sağa gittik arkadaşlar. Şimdi sola gidiyoruz. Ne demiştik? Sağ tarafa doğru gidersek artı x, sol tarafa doğru gidersek eksi x. Yukarıya doğru gidersek artı y, aşağıya doğru gidersek eksi y. Biz bulunduğumuz yerden, bizim bulunduğumuz yer şu an bizim sıfır noktamız değil mi? Yani illa U C S'nin burada olması mı lazım? Bunu dersin başında bahsettik. U C S ile bir işimiz yok. Bizim şu an sıfır noktamız neresi? Burası. Ben buradan sola gidersem eksi x yönünde gitmiş olmayacağım mı? Evet. O zaman komutumu nasıl belirtmem lazım? Koordinatımı nasıl belirtmem lazım? Eksi yönde belirtmem lazım. Eksi altı yüz diyorum o yüzden. Bulunduğum yerden eğer altı yüz derseniz buraya doğru gider arkadaşlar. Eksi altı yüz derseniz bu tarafa doğru gider. Yani sol tarafa doğru giderken eksi, sağ tarafa doğru giderken artı yazıyor. altı yüz virgül. Ben E noktasından F noktasına giderken arkadaşlar düşeyde bir hareketim var mı? Düşey yönde yok. O yüzden bunu da sıfır dedik. Enter yaptık. Bakın F noktasına geldik. Peki altı yüz virgül sıfır diyeyim arkadaşlar. Bir geri alayım. Bakın hatalı gireyim. Bulunduğum yerden altı yüz virgül sıfır dedim. Bakın ne yaptı? Bulunduğumuz yönden bu tarafa doğru altı yüz geldi. Anladık mı şimdi? Evet. Eksi altı yüz virgül sıfır dedik. Buraya geldik F noktasına. Şu an e, close yapıp bitirebiliriz. Ama öyle yapmayacağız arkadaşlar. Siz de yapmayın. E, biliyoruz zaten kısa yolunu. Şu işi öğrenmek için e, A noktasına ilerleyelim. F'den A'ya gidebilmem için benim X yönünde, X yönünde düşey yatay yönde, yani yatay yönde e, bir hareketim var mı? Yok. Hemen eti yazalım, unutmayalım. F'den, bulunduğum yerden, buradan X yönünde var mı bir hareket dedik? Yok, sıfır.
B'den A'ya gitmek için kaç birim hareket etmem lazım aşağıya doğru? Bakın yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Yön önemli mi? Biraz önce anahtar bir kelime kullandım. Aşağıya diye fark etmişsinizdir. Evet, yön önemli. Eksi yönde gidiyoruz. Bakın eksi y yönünde. Bulunduğumuz yönden aşağıya doğru. Bak şurada ne yaptık? B'den C'ye gelirken hep yukarı gittik. D'den E'ye gelirken de yukarı gittik. Hep artıydı. Ama şimdi bulunduğum yerden aşağıya doğru iniyorum. O yüzden ne yazmam lazım koordinatına? Y koordinatına, Y ölçüsüne eksi. Ne kadar da ölçümüz? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Eksi dört yüz dedim. Enter. Çizimimiz bitti mi? Bitti. Bir daha enter dedik. Bitirdik. Bakın aynı e, şu gördüğünüz şekli arkadaşlar buraya çizmiş olduk. Bağıl kartezyen koordinat sistemiyle. Bu dersi burada bitirelim. E, bununla ilgili yaklaşık iki ya da üç dersimiz daha olacak bağıl kartezyenle ilgili. E, orada görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.